Bu kız bu kadar parayı nereden bulmuş olabilir?
Evde 120 bin dolar para çıktı. Öyle masajla falan kazanılmaz bu para. Yani ben müşterileriyle ilişkiye girdiğini falan düşünüyorum.
Haklısın. Akla gelen ilk ihtimal o. Ama biliyorsun şimdiye kadar tahminlerimiz doğru çıkmadı.
Yani başka ne olabilir ki?
Şu dosyaları tekrar gözden geçirelim. Muhakkak atladığımız bir şeyler var.
Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim, dosyada delilleri ve ifadeleri teker teker gözden geçirirken Zeynep Amelia'nın parçalanmış olan cep telefonunda çok önemli bir delile rastladıklarını haber verdi.
Başka var mı?
Yok başkomiserim. Bilişimdeki arkadaşlar sadece bunları kurtarabilmişler.
Fotoğrafların nerede çekildiği belli mi peki?
Hayır. Ama bir bilgisayar ekranında çekildiğini anlıyoruz.
Böylece Amelia'nın da o kadar parayı nereden bulmuş olduğu anlaşıldı. Birkaçında tarih var.
Evet başkomiserim. Bilgisayar ekranından çeken adamın Türk olduğunu tahmin ediyoruz.
Uzak doğulu çocuk fahişeler. İşte böyle şeyler görünce bütün kimyam değişiyor. Nereden bulacağız şimdi bu pisliği?
Galiba ben nerede bulacağımızı biliyorum.
Selim komiserim, Amelia için mi geldiniz?
Nereden anladınız?
Bugün gazetede okudum öldüğünü. Ama doğrusu eve beklemiyordum.
Önce sizin iş yerinize uğradık. Erken çıktığınızı söylediler.
Girebilir miyiz?
Tabii, tabii buyurun.
Masaj yağındaki yeşil kristallerin analiz sonuçları geldi başkomiserim. Akvaryum temizlemede kullanılan bir maddeymiş.
Balıkları seviyorsunuz herhalde.
En büyük tutkum. Egzotik balıklar. Küçük ama çok güzeldirler.
Tıpkı uzak doğulu küçük kız çocukları gibi değil mi?
Anlayamadım ne demek istediğinizi.
Biz anlatırız merkezde. Hadi buyurun.
Gerçekten Selim komiserim. Bahsettiğiniz hiçbir şeyle alakam yok benim.
Selim komiserim deyip durma lan bana. Pis herif. Senin gibi <laughs> nefes alıp vermesi bile dokunuyor bana.
Yemin ederim. Benim bir suçum yok.
Umarım yoktur. Yoksa senin gibi sapıkların başına hapiste neler gelir biliyor musun? Oturduğun yerde kalpten gidersin.
Gerçekten ben bir şey yapmadım.
Siz bir iki dakika yalnız bırakın beni bu adamla. Ben nasıl çözüyorum onun dilini.
Kriminalden gelecek raporu bekleyelim Selim. Bakalım çocuklar evdeki bilgisayardan ne bulacaklar.
Siz nasıl isterseniz başkomiserim.
Ender Bey, birazdan bir arkadaş gelecek, parmak izi ve swap alacak. Tamam, madem masumsunuz, bırakın artık mızmızlanmayı.
Ender Gökçe'nin evinden alınan bilgisayar ve laptopunda Amelia'nın cep telefonuyla çektiği fotoğraflarda olmak üzere çok sayıda çocuk pornosu fotoğrafları ve videolar bulundu.
1980 öncesi çocuk pornografisi az sayıda meraklının az sayıdaki fotoğraf ve filmi paylaştığı parasız bir etkinlikti. Anonim kalmak istedikleri için para ödemekten ve tahsil etmekten korktular. Dijital fotoğraf ve film makineleri fotoğraf üretimini, internet bunların paylaşımını, kredi kartları da ödemeyi kolaylaştırdı. 1990'lara gelindiğinde çocuk pornografisi artık uluslararası boyutta ve çok kazanç sağlayan bir ticarete dönüşmüştü. Çocuk pornografisine malzeme sağlayan kaynaklardan biri milyar dolarlık küresel seks turizmi endüstrisi içinde önemli bir yer kaplayan çocuk seks turizmidir. Birleşmiş Milletler'e göre dünya genelinde 2 milyon kadar kandırılmış ya da kaçırılmış çocuk seks turizminde kullanılıyor. Müşterilerin önemli bir bölümü pedofil, çocukların önemli bir bölümü ise 12 yaşından küçük.